Coğrafyamızda, ülkemizde kötü giden işlerin maalesef bu yeni rejimde de sorumlusu yok. Hiçbir zaman olmadı. Soma'nın da sorumlusu bulunamadı. Çorlu tren kazasının da sorumlusu yok. Ee, Pamukova'da ilk geldiklerinde tren devirdiler. Onu şey attılar içeri, makinisti attılar. Hata, ben o zaman sormuştum. Hata makinistinse seferlere niye devam etmiyorsunuz? Hata raylardaysa niye makinisti içeri atıyorsunuz? Tabii bunları ana muhalefet de soruyor ama e, cevap alınamıyor tabii. E, burada sorumlu çıkmadığı zaman sorumlunun kim olduğunu kamuoyu tahmin edebiliyor. Çünkü başarıyı üstlenen hemen anında ortaya çıkıyor gümbür gümbür her kanalda. E, müjde vermeye geldiği zaman biliyoruz kimlerin hemen her kanalda çıktığını. Ama burada bilgi vermekten, e, kamuoyunu bilgilendirmekten, hatayı hatta kabul etmekte söz konusu olduğu zaman ortada kimse yok. Bu demokrasiden uzaklaşan, hiçbir zaman demokratikleşmemiş kültürlerde e, bu böyle. Biz bunu değiştirmeye çalışıyoruz ama yok. E, öte yandan gelişmiş demokrasilerde iki kişi ölse bir e, devletin ihmalinden dolayı, hatadan dolayı anında bakanlar istifa ediyor, hükümetler e, devriliyor, yenisi geliyor.
İstifa ediyor.
Ama maalesef bu Orta Doğu kültüründe bu yok.